Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Onlarla birlikte aspirin oynayacağız. Doktorum. Şimdi ben bir sayı tutacağım. Onlarla bilmeye çalışacak. Sona kalan aspirin olacak. Arkadaşım Erva, kuzenim Ecrin, arkadaşım Toprak, arkadaşım Emirhan, arkadaşım Seyit, arkadaşım Batın ve arkadaşım Ömer arkadaşlar. Onlarla birlikte oyun oynayacağız. O zaman hadi oyuna başlayalım. Ben bir sayı tuttum. Evet. Şimdi arkadaşlar söylememiş olabilirim. Arkadaşım Erva. Şimdi aspirin oynayacağız arkadaşlar. Ben bir sayı tutacağım. En sona kalan aspirin olacak. O zaman hadi ben tuttum. Evet Erva.
5.
Hayır. 20'ye kadar. Evet Ecrin.
19.
18.
5. 4. Ben de ben. 0. 14. 12. 8. 20.
15.
16.
Seyit.
10. 13. 11.
13 doğru gel.
Ya diyecektim.
Batın doğru bildi. Evet. Şimdi sen bir sayı söyle bana.
Tamam.
Kameralara da söyle. Arkadaşlar Batın 20 tuttu. Evet Erva.
20.
Hayır. Duydun mu?
21 diye bir şey dedim. Olamaz dedim, 20 dedim.
Gel o zaman Erva. Ay pardon.
Tekte bilen ilk kız.
Söyle.
Erva lütfen güzel bir şey söyle.
Tamam. Evet Ecrin.
20.
Hayır.
18.
Hayır.
17.
Hayır.
16. 3.
Hayır. Bir dakika.
16.
Bir daha söyle.
16. 19. Ben buldum.
Ee,
7. Ha söyleme.
Bir daha.
13.
14. 10. 1.
10 doğru gel.
Yes baby.
Söyle kulağıma sayıyı.
Ay duydu. Duydu Ecrin, duydu öyle bak. Öyle gidiyor ya.
Seyit ama hadi. Tamam otur. Toprak otur.
Ben buraya geçeceğim. Ben böyle
Hadi.
Buldum.
Bekle.
11.
9.
20. Gel.
20 hayır.
19. Ben buldum herhalde. Seyit söyledi değil mi? 0.
Bu arada arkadaşlar hava gerçekten çok sıcak. Hepimiz mahvolduk. 0 mu dedin sen Ecrin?
6.
Evet.
Hayır.
6.
5. 4. 20.
Hayır.
1.
Doğru.
Doğru.
<clears throat> Gel. Şimdi kulağıma sayı söyle Toprak.
Ne gösteriyorsun?
Hadi. Tamam. Evet Ece.
Kaç? Ne?
Evet.
12.
Hayır.
15.
Hangini söylemiştiniz bana sayıyı?
12. Doğru. Ecrin doğru bildi.
Aa, arkadaşlar benim kafam gitmiş.
Ya abi bizim birimiz kaldı.
Gel Ecrin'cim. Gene ikisi kaldı. Ömer ve Emirhan.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Hayır.
Evet.
Ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar şu an Ecrin söylüyor. Tamam. Evet. Evet.
6. 5. 7.
Hayır.
8.
Tamam.
9.
Hayır.
10.
Bir dakika bekleyin. Ece sen yap. Arkadaşlar bu da dedem.
13.
Bahçeyi temizliyor. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Ömer'cim saymıyorsun. Şimdi arkadaşlar Ömer aspirin. Şimdi herkes Ömer'den kaçacak. Ömer kime aspirinleyecek? Bakalım. Şimdi başlayacağız ama bir dakika Ömer. Arkadaşlar bu da dedem bahçeyi temizliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bahçeyi temizliyor.
Bensiz olur mu?
Arkadaşlar şimdi Ömer 10'a kadar sayıyor. Kaçıyoruz. Bakalım.
Olursa ben de olurum.
Evet, kendi çapımızda kanalın ismi. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok az abonem var. Evet arkadaşlar Ömer sessizce 10'a kadar sayıyorsun, biz de kaçıyoruz. Herkes bu tarafa, herkes bu tarafa, herkes bu tarafa kaçın. Herkesi çekmem için bu tarafa. Herkes bu tarafa. Evet arkadaşlar şu anda kaçıyoruz. Ah arkadaşlar bir dakika. Ömer geliyor. Ah! Ah geliyor! Arkadaşlar. Şu an Erva da aspirin oldu ve benim kaçmam lazım. Evet geliyorum. Kim aspirin başka buradan? <laughs> Evet.
Geliyorlar.
Arkadaşlar şu anda kaçıyoruz. Batu burada. <laughs> Ömer geliyor. Geliyor. Arkadaşlar oyun bitti. Kanalıma abone olup like atmayı.
Arkadaşlar kanalına
Arkadaşlar kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.